Spor bülteni ile yeniden karşınızdayız sevgili izleyenler. Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig'in 25. haftasında Sivasspor'u 2-1 yenen Şanlıurfaspor 8 haftalık galibiyet özlemine son verdi.
Kaybediyor. Hüseyin, Banahene'nin koşusu var. Banahene koştu. Kaleci çıktı. Banahene, kale boş. Banahene ve top ağlarda. Şanlıurfaspor'un golü.
Sezona Süper Lig hedefiyle başlayan ancak beklentinin uzağında kalan Sarı Yeşilli ekip 16. haftada Manisaspor karşısında aldığı 2-0'lık galibiyetin ardından 3 puanla hasret kaldı. Liderlik mücadelesi veren Sivasspor'u GAP Arena stadında ağırlayan Şanlıurfaspor, Passolig kartı ve maç biletinin ücretsiz olduğu karşılaşmayı 2-1 kazanarak galibiyet özlemini giderdi. Teknik direktör Ogün Temizkanoğlu, yönetimde seyirci önünde çıktığı ilk maçı kazanan Şanlıurfa temsilcisi uzun bir aranın ardından taraftarına galibiyet hediye etti. Ligde puanını 26'ya çıkaran Sarı Yeşilli ekip puan cetvelinde 13. sırada yer aldı. Şanlıurfaspor Lig'in 26. haftasında ise son sırada yer alan Mersin İdman Yurdu'na 1 Nisan Cumartesi günü konuk olacak.
İbrahim gönderdi ceza alanına.
Stresli bir maçtı ki bir galibiyet. Hakikaten ihtiyacımız olan bir galibiyet. Urfa'nın ihtiyacı vardı. Şunu da gördük ki bu hafta içerisinde sizlerin de bildiği gibi Passolig desteğimizle beraber, Allah razı olsun, seyircilerimizle beraber, Urfalarla beraber güzel bir ambiyans da oluştu gördüğünüz gibi. Hakikaten stresli bir maç. Güzel bir galibiyet oldu.
Yani çok şu anda stres bende var, sesim bile düştü. Çok mutluyuz gerçekten, özlediğimiz bir sonuç vardı, onu da elde edebildik. Bu birlik beraberlik işi, takım oluştu.
Evet, bizim takımımız aslında iyi ama nedense tabii her maçta aynı performansı gösteremiyoruz. Bu maçta çok şükür ortam da güzeldi, seyirci desteği de iyiydi.
Ben tebrik ediyorum Urfaspor'u. Çok güzel bir maç, güzel bir sonuç, güzel bir mücadele. İnşallah ligin sonuna kadar böyle gider ve hak ettiği yerde Urfaspor yer alır. Hep birlikte desteklemeye devam edeceğiz diyorum.
Güzel oldu. Tabii Sivas liderliği oynuyordu. İkinci sıradaydı. Şanlıurfaspor'da geçen yeni Malatyaspor'da da güzel oynadı. Derlenip toplanmıyor. Ogün Hoca'nın gelmesiyle de birlikte inanıyorum çok rahat bir şekilde artık ortalarda olacak.
Urfaspor için önemli 3 puandı. Ligde kalma adına artık çok önemliydi. Sivas için de önemli bir maçtı. Ama Allah'a şükür Urfa kazandı. Rahatladık. Kazasız belasız tertemiz bir maç oldu. Darısı bundan sonraki maçlara.
Mutlak almamız gereken bir müsabakaydı. Sağ olsun yönetim ve Fahri Başkan, Eyyubi Belediye Başkanı Mehmet Ekinci'nin de Passolig ve biletleri ücretsiz yapmasıyla yaklaşık 20 bine yakın taraftar da geldi.
Şanlıurfaspor'un teknik direktörü Ogün Temizkanoğlu maçın ardından düzenlenen basın toplantısında yaptığı açıklamada karşılaşmayı kazandıkları için mutlu olduklarını kaydederek takım olarak galibiyete çok ihtiyacımız vardı. Alınan 3 puan takımın özgüvenini de yukarılara taşıyacaktır dedi.
Sivasspor Teknik Direktörü Mesut Bakkal alınan yenilginin ardından istifasını yönetime sunacağını duyurdu. Zorlu bir maç oynadıklarını ve mağlubiyetten dolayı çok üzgün olduklarını dile getiren Bakkal, yönetimle görüşeceğim. Sivasspor'da görevimi bırakıyorum. İnşallah kabul ederler ifadelerini kullandı.
Sivasspor savunması yerini alabilmiş değil. Batuhan topu attı, gidiyor. Batuhan'ın ortası kaleye, direkt ve gol! Batuhan Karadeniz! Müthiş bir gol! Batuhan Karadeniz!